otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden sonra birçok il, ilçe ve belde yönetimi tercihini AK Parti'den yana kullandı. Son olarak Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı ÖZLEM ÇERÇİOĞLU da AK Parti'ye geçti. Aralarında C H P'li, Demli, İyi Partili, Yeniden Refahlı, Saadet Partili, Deva ve bağımsız birçok belediye başkanı otuz bir Mart seçimlerinden sonra tek tek AK Parti'ye geçti. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden itibaren yirmi dörtü Yeniden Refah, on dörtü Bağımsız, yedisi C H P, yedisi İyi Parti, bir Saadet Partisi, bir DEM Parti, bir Deva Partisi, bir Bağımsız olmak üzere elli altı belediye başkanı AK Parti'ye katıldı. AK Parti'ye şimdiye kadar Konya, Aydın, Ordu, Samsun, Gaziantep, Şanlıurfa, Trabzon, Manisa, Yalova, Çanakkale, Isparta, Aksaray, Kastamonu, Batman, Elazığ, Kütahya, Çankırı, Şırnak, Adıyaman, Erzincan, Muş, Ağrı, Bingöl, Kırşehir, Sivas ve Uşak'tan birçok belediye başkanı katıldı.